Number One Motor Fethiye sahilinden herkese selamlar. Neden binlerce insan akülü motorda bizi tercih etti? Gelin onlara kulak verelim.
Ama her şeyden evvel senin bu tatlı dilin, güler yüzün, bizlerle ilgilenmen. Mesela benim hatamdan dolayı yolda kaldık. Anında gelip alman, ilgilenmen. On numara adamsın.
Eyvallah.
Allah kalbine göre versin.
Eyvallah.
İyi ki seni tanıdık kardeşim benim.
Eyvallah. Atana rahmet abi.
Eyvallah.
Güzel, konforlu, ailece gidip geldiğimiz güvenli. Yani devrilme gibi bir herhangi bir sorun yok. Tek şarjda elli altmış kilometreye yakın yol yapıyoruz. Sorunsuz bir şekilde.
Güzel, çok rahat. Gerçekten ses yok. Çok rahat kullanıyorum.
Servis biz diyoruz. Hani istediği zaman bir herhangi bir şey olursa biz arkasından diyoruz.
Konfor da muazzam, çok güzel.
Memnun kaldım. Ben tavsiye ederim size gelmeleri.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık, kazasız belasız kullan. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Hayırlı uğurlu olsun aileye de. Sağ olasın.